Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çin'den AliExpress üzerinden almış olduğum bir G P S cihazını tanıtacağım. Ee, bu G P S cihazı öncelikle nerelerde kullanılır onu söyleyeyim. Ee, birincisi araçlarda kullanılabilir. Yani benim ticari aracım var. Bu araçta kullanılabilir. İkincisi e, motorda kullanılabilir. Yani çalınması basit olan şeylerde. E, üçüncüsü çocukta veya e, aile bireylerinden hasta birileri varsa belki bunlarda kullanılabilir. Yani kullanım alanı küçük olması hasebiyle e, çeşitlendirilebilir. Evet, bunun kurulumuna geçelim şimdi. E, aldığımız ürün <clears throat> bu şekilde G F sıfır yedi olarak geliyor. Yanında e, bir adet şarj kablosu veriliyor. İçerisinde e, yine yüzde yüz ben bunu denedim, test ettim. E, şimdi geçelim. Kurulum için bize gereken bir adet sim kart, bir adet de S D kart. Evet, e, bu G P S cihazının şu şekilde kapağına bastırarak açıyorum. Önce sim kartı, pardon, S D kartı buraya yerleştiriyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Şurada yeri var bunun. Evet. Şu şekilde oturtuyoruz bunu. Sonra sim kartı da bunun altına şu konumda, evet, şu konumda yerleştiriyoruz. Şu içerisindeki kırmızı ışık sim kart takıldığı anda şebekeden algılıyor ve cihaz açık hale geliyor. Evet, dört kez bu ışık yanıp sönüyor ve cihaz açık hale geliyor. Bu şekilde e, cihazı sim kartı tanımış oluyor. Cihaz sim kartı tanımış oluyor. Evet, bunu kapatıyorum ben. Bu telefondan G P S'e, e, G P S'in içerisinde takılı olan numaraya e, bazı mesajlar atacağım. Bir takım mesajlar. E, bunu da uygulama şeklinde göstereceğim. E, bununla birlikte cihaz e, birbirini tanıyacak. E, bunun haricinde bu cihaz aynı zamanda ses kayıt cihazı haline geliyor. E, G P S'le kal-, bağlı kalmıyor. Bunları da e, şimdi tek tek deneyerek görelim. Evet, geçelim işleme.
Evet. E, kullanıcı adı ve şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada dil var. Dili İngilizce diyelim. Evet. Şuradaki doğrulama kodunu da girelim. Ve giriş yapalım. Bu konum üzerinde nerede olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Şurada bazı sekmeler var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama. Evet, şu an konumda bulunduğumuz yer net olarak gösteriliyor. Bunun haricinde ekstra bir konum daha geliyordu. Onu da göstereyim. Bazı mesajlara geç veriyor, cevap veriyor arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yediye yukarıda ben cevap aldım. Tekrar deneyeyim. Evet, yedi yüz yetmiş yedi yazdığımızda e, takip cihazının nerede olduğunu haritalar üzerinden net bir şekilde gösteriyor. Evet, yedi yüz yetmiş yediye mesajımızı gönderdik. E, ve konum bizim nerede olduğumuzu bu şekilde gösterdi. Aynı zamanda gelen mesajda batarya durumu da var. Ben linkin üzerine tıklıyorum. Evet, yol tarifi diyor. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz yer Ordu'da altı yüz yirminci sokak. Bu şekilde görüyorsunuz. Şahincili Mahallesi diyor. Şahincili Mahallesi altı yüz yirminci sokak. Buradan çıkış yapalım. Bu şekilde cihazın durumunu takip edebiliyoruz. Buna ek olarak bir de e, bu G P S cihazında e, arama, yani o, o cihazı aradığımızda e, ortam dinlemesi yapılabiliyor. Ses dinlemesi yapılabiliyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Evet, arıyorum buradan.
Evet, şu an kapattım. G P S cihazı işlevini rahat bir şekilde yerine getiriyor. Ee, yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. O husus da, e, bu G P S cihazındaki hafıza, e, pardon, sim kartı, e, taktığımızda işlevini yerine getirebilmesi neye bağlı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sim kartında, e, sim kart kilidi olmamasına bağlı. Yani özellikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer sim kartta kilit mevcut ise, e, işlevini yerine getirmiyor. Mesajların hiçbirisine cevap vermez arkadaşlar. Evet, e, ekranda da gördüyseniz eğer, e, biraz önce G P S cihazı beni aradı. E, bunun sebebi ise şu arkadaşlar, benim bu aradığım numaralardan etkin hale geliyor. E, eğer ortamdaki ses kırk desibeli geçerse, e, ve o etkin ettiğimiz numaralardan, e, o numarayı etkin edersek ses kırk desibeli geçtiğinde arkadaşlar G P S cihazı, e, beni arıyor. Ortamın dinlemesini bu şekilde G P S cihazı üzerinden de yapmış olabiliyoruz. Evet. E, G P S'in tek sıkıntısı şu benim gördüğüm kadarıyla. E, birçok mesaj atmıştım ben burada. Bu mesajların büyük bir çoğunluğuna cevabı şimdi verdi arkadaşlar. Yani yeni yeni geliyor. E, son iki numara daha var. Bunlardan bir tanesi dört yüz kırk beş. Evet, bu numara hafıza kartını temizleme anlamı haline geliyor. Ve son numara arkadaşlar dört yüz kırk dört. dört yüz kırk dört ise tüm görevleri iptal ediyor. Evet arkadaşlar, son bir özellik daha var, onu da anlatayım. Bu G P S cihazı aynı zamanda ortam dinlemesi yapabiliyor. G P S cihazını aradığımda. Onu da şu şekilde göstereyim ben size. Evet, kendi telefonumdan, e, G P S'teki hattımı arıyorum. Sesi de hoparlörü, hoparlörü alayım.
Evet. Bir kez çaldığında e, bu hat açılıyor arkadaşlar. Şu an ses yankı yapıyor. Görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ben biraz uzaklaşayım. E, sesin nasıl geldiğini aynı şekilde görün. Yardımcı olabilir misin? Evet. Ben G P S cihazını alıp uzaklaşıyorum arkadaşlar.
Evet. Şu an e, G P S cihazından yaklaşık bir dört beş metre uzaklaştım. E, ses geliyordur. Şu an tekrar yaklaşıyorum. Evet, ses, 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 bir, iki, üç.
Deneme.
Deneme.
Evet, bu şekilde de ortam dinlemesi yapılıyor.
Evet, yapılıyor.
Eğer G P S cihazına kapatayım ben, yankı yapıyor.
cihazına yapıyor.
Eğer G P S cihazına e, ulaşamazsa G P S cihazından bize G P S cihazının bulunduğu konuma dair bir link geliyor tekrar. Ulaşadı, ulaşamadığımız takdirde e, bu cihazda bu şekilde. Videomu faydalı bulduysanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.